Herkese yeni bir videodan, yeni bir günden merhaba. Ben Hilal, kanalıma hoş geldiniz. Bu seferki videoyu da arabadan açıyorum. Geçen seferki videoda olduğu gibi. Ee, Menemen'e gidiyoruz, Novada'ya. Biraz alışveriş yapalım. Yılbaşı alışverişi falan yapalım. Orada outlet mağazaları falan var. Biraz oraları dolanırız. Biraz gezeriz falan. O yüzden video başlatmak istedim. Sizi de yanımda götürüyorum. Size şimdiden iyi seyirler. Bay bay. Biz şimdi geldik Novada'ya. Bir kahve içelim dedik. Türk kahvesi içiyoruz Starbucks'tan. Ondan sonra da dolanmaya başlayacağız. Evet, şimdi Elsiva'ya geldik. Şöyle yılbaşı konsepti yapmışlar. Çok güzel şeyler var. Bakın. Elsiva'nın şöyle yılbaşı konsepti pijamaları var. Şu pijamayı çok beğendim. Çok cici duruyor. Elsiva'nın gerçekten şey pijamaları ve iç çamaşırları güzel. Şöyle kabanlar var. Siyah var. Şöyle hafif kahverengi tonlarında var. Bunların fiyatları bin lira falanmış. Bir de Boyner'in outlet'ine geldik. Böyle ürünler var. İşte fabrikanın ürünleri falan var. bin liradan falan başlıyor. Pantolon, Koton'un ürünleri falan var. Boyner'in outlet'i bayağı iyi. Yeni açılmış galiba buraya. Bu daha önce yoktu. Güzel şeyler var. Evet, şimdi Boyner'in outletinden çıktık. Gerçekten güzel ürünler var. Hatta ayakkabıların seçili ürünlerinde bir alana bir bedava e, var. Şimdi biz tekrar oraya dönüp bir bakacağız. Şöyle bir tekrar dolanalım dedik. Burada bir şey açılmış. Organizasyon. Bir de Koton'a geldik. Mehmet'e bir mont bakıyoruz. Yelek bakıyoruz işte şöyle. Burada da indirimler var. Hatta şurada pantolonlar gördüm. Hatta şurada pantolonlar gördüm. Fiyatları bayağı iyiydi. Şurada mıydı onlar? Evet, şunlar. Ha, şu değil. Bu. Şunlar. Bakın üç yüz yirmi liraya falan geliyor. Gayet güzel. Paçaları şöyle bol birazcık. Beğendim. Böyle eşofmanlara bakıyorum. Koton'dayız şu an. Ee, böyle paçası hafif lastikte üç yüz yirmi liraya falan geliyor. Peşin fiyatı, hatta göstereyim. Şöyle bayağı iyi yani. Beğendim. Evet, şimdi şu pantolonlara bakıyorum. Bunların da fiyatları şöyle altı yüz lira falan ama güzelmiş şunun çizgili olanlar şöyle. Şöyle.
Cekete bakın, çok güzelmiş. Fiyatı ne kadarmış? sekiz yüz liraymış. Bakın şunlara, çok iyi. Şunlar falan indirimdeymiş. dört yüz otuz lira falan. dört yüz kırk lira. Şunlar. Eşofman gördüm. Çok güzel. dört yüz otuz liraymış bu eşofmanın da fiyatı. Hem paçaları da lastikli var. Eşofmanlarda paçaları lastikli olanları çok daha seviyorum. Şu eşofmanı da beğendim. Tam fiyatı dört yüz otuz lira. De var. Böyle aynı paçası lastikli. Bunun da fiyatı dört yüz liraymış. Bu da güzel. Tam böyle şey, kışın sıcak tutacak bir kumaş. Kalın bir şey yani. Bir de triko bir elbise buldum. Fiyatı altı yüz liraymış. Bu da güzel. Uzun bayağı. Şöyle eteğinde galiba yırtmaç detayları var. Şöyle iki tarafında da var bu detay. Renk renk kabanlar var. Şunun yeşiline bakın. Kaç paraymış? Fiyatı altı yüz liraymış. Pembe, sarı, mor, bir sürü böyle renk renk kabanlar var. Fiyatları da bayağı uygun. Şimdi şöyle bir mont denedim. Şuraları böyle, kolları şöyle. Burası böyle naylon gibi. sekiz yüz lira mıydı fiyatı? sekiz yüz lira falan fiyatı. Şapkası yok ama böyle. Güzelmiş, beğendim. Benim çok kabanım var. Kaşe kaban tarzı şeylerim var. Böyle çok şişme montum yok. Belki bunu alabilirim ama bilmiyorum. Karar vermedim daha. Şimdi biraz dolandık. İşte Koton'a motona girdik. Zaten çektim oraları size. Şimdi oturduk, bir yemek yiyeceğiz. Karnımız acıktı birazcık. Yemek yedikten sonra da outlet tarafı var Nova'dan. O tarafa gideceğim. Oralarda da bir dolanacağım. Oralarda da yine açarım kamerayı. Yemeklerimiz geldi. Krema mantar söylemiştim ben. Mehmet de krema mantar söylemiş. Şöyle tavuk dünyası gibi. Yiyelim bakalım. Evet, biz yemeğimizi yedik ve kalktık. Şimdi outletlerin olduğu kısma geldik. L C one'ın varmış, Beymen'in varmış, Collins'in, Mavi'nin outletleri varmış. Şimdi onları bir dolanalım. Orada tekrar kamerayı açarım. Şimdi L C one outletine geldik. Sweatshirtlere bakıyorum. Mesela şunun fiyatı iki yüz lira. <clears throat> Şuna bakıyorum. Şununki iki yüz seksen lira. Böyle bir sürü sweatshirt var burada. Şimdi bunlara bir bakayım. Şimdi de outlet'ten Mehmet'e mont bakıyoruz. Bu montların fiyatı yedi yüz lira değil mi?
Hı hı.
Bu montların fiyatı yedi yüz lira. Şu var. Bir de laciverti var bunun. Şurada.
Bu large ama kalıpları büyük gibi ya.
Bir dene bakalım. Şimdi buradan birkaç parça bir şey aldık Mehmet'e ve bana. Mehmet onları kasaya gitti ödemek için. Aldıklarımı eve gittiğimde zaten göstereceğim. Herkese tekrardan merhabalar. Evet, alışverişi yaptık. Biraz bir şeyler aldık.
Hemen size de göstereyim. Ee, gerçekten e, outlet, Elsiva'nın outletinden aldık. Gerçekten fiyatlar iyiydi, uygundu. Ama tek sıkıntı şu var outletlerde. Yani beden çok fazla yok. Ya küçük bedenler kalıyor çok ya da çok büyük bedenler var. Yani bizimki kullandığımız öyle otuz altı, otuz altı değil otuz sekiz, kırk, kırk iki bedenleri bulamadık. O yüzden işte baktığımız çoğu ürünü aslında bedenden dolayı alamadık ama aldığımız ürün, güzel ürünler var. Şu kotondan aldık. Mehmet şöyle kendine çorap almış. Kaçta bu çorap bunlar? bir, iki, üç. üç çift çorap almış. Normal siyah düz bir çorap. Bir de kotondan ben şunu beğenmiştim Mehmet için. Şuraya atayım şunu. Şöyle bir pantolon. Pantolon da değil, eşofman görünümlü. Şey, pantolon görünümlü eşofman. Çok güzel, böyle kalitesi falan da bayağı iyi. Şey yani o da seviyor böyle şeyleri. Ben de seviyorum. Hoş duruyor. Tabii ki de paçaları lastikli. <laughs> Gerçekten bu güzel. Bunu beğendim ben de. Koyalım. Aa, şunu göstereceğim. Kendime Elsiva'dan şu takımı aldım. Böyle alt üst kadife bir takım. Şöyle eşofmanı var. Şu şekilde. Yumuşacık. Bir de şöyle bir üstü var. İster takım olarak giyin, ister ayrı ayrı da giyip kombinleyebilirsiniz. Bunun da takım olarak fiyatı dört yüz liraydı. Bir de kendime şunu aldım. Şöyle bir ceket. Fermuarlı bir ceket. Şöyle. Rengi de hoşuma gitti. Şöyle birazcık kısa. Crop da değil ama kısa birazcık. Şöyle eşofmanlarla, pantolonlarla güzel olur bence. Bunun da fiyatı iki yüz liraydı. Çok hoşuma gitti bu da. Fermuarını bir açalım. Hiç açma. Evet, güzel. Şöyle. Bunu da koyayım hemen. Hmm. Evet, şey Mehmet'e bu pijamalardan. Böyle altı gri. Üstü de sarı. Şöyle.
Uzun kollu. Evet, rahat olsun. Tabii pijama önemli rahatlıkta. Şundan güzel. Bir de Mehmet'e şöyle bir yine pantolon görünümlü eşofman gibi bir şey aldık. Kargo pantolonu. Şöyle cepleri falan var. Bunun da fiyatı kaç paraydı? Bu da iki yüz seksen liraymış. Şöyle bir şey. Bu pijamaların da fiyatı üç yüz elli liraymış. Bunun da kaçtı? iki yüz seksen bu da. Bu da gayet güzel. Bunu da ben beğendim. Ya tabii kendisi beğeniyor gerçi de. Ben de beğendim. Kendime şunu aldım. Şöyle bir pantolon aldım. Şöyle paçaları da şöyle. Bu da hoşuma gitti. Bunun da fiyatı üç yüz elli liraymış. Kışın böyle botlarla, kabanlarla, kaşelerle falan güzel olur. Bir de kendime şöyle bir şey aldım. Ben de bunun böyle kahverengisi vardı. Tabii daha farklı, daha inceydi. Bunu da bayağı şey geldi gözüme, kaliteli geldi, güzel geldi yani. Bunu da üç yüz elli liraya aldım. Böyle. Paçaları da şöyle. Böyle cepleri falan var. Güzel. Şuradaki şu detayı falan da hoşuma gitti. Tam belinin olduğu yerde şurada. Bunu da üç yüz elli liraya aldım. Bu da güzel. Bir de kendime en son şu ceket kalmış. Bir de şöyle günlük giymek için ceket aldım. Şöyle kapşonlu, fermuarlı falan. Böyle bir yere giderken ya da evin içinde ne bileyim giymek hoş olur diye düşündüm. Bunu da iki yüz elli T L'ye aldım. Şöyle arkası da sade bir şey, güzel. İşte bunları aldık böyle. Dediğim gibi şey outletlerde şey var. Yani böyle beden sıkıntısı çok fazla var. Ya en büyük bedenler var ya da en küçük bedenler var. Ara bedenler yok. O yüzden hatta mont falan bakmıştık Mehmet için. Beden yok yani. Ee, beden olmadığı için alamadık montlardan. Ee, kotondan böyle montlar falan denemiştim. Sonra bir tane hatta denedim. Onu da göstermiştim. O mont sonradan çok sevemedim. Hoşuma gitmedi yani. O yüzden almadım. Bunları aldık Elsiva'nın outletinden. Sonra Boyner'in outletine falan girdik. Orada da güzel şeyler vardı. Ayakkabı almak istemiştik oradan. Hatta şu şey vardı. Bir alana bir bedava gibi bir kampanya vardı ama maalesef ki numarası yoktu. O yüzden alamadık. İşte dediğim gibi outletlerde böyle beden ve numara sıkıntıları oluyor. O yüzden Elsiva'nın outletinden güzel şeyler bulduk. Bedenleri olanları aldık. Ee, böyle sizi de götürmek istedim. Size de aldıklarımı göstermek istedim. Size de bir fikir olur diye düşündüm. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.